Artvin'de Yusufeli Barajı'nın tamamlanmasıyla su altında kalacak Yusufeli'nde taşınma hazırlıklarında da sona gelindi. Yansıtıcılar mevkiine kurulacak yeni yerleşim yerinde hak sahipleri için kura heyecanı başlıyor.
Türkiye'nin en büyük baraj projesiyle birlikte tarihinde 7. kez yer değiştirecek Yusufeli'nde kura için geri sayım başladı.
Yusufeli vatandaşlarımızın yeni yerleşimdeki yerlerinin belirleneceği bugün de onları mutlu bir şekilde yeni konutlarıyla buluşturacağız.
Artvin'de Yusufeli Barajı sonrası su altında kalacak yerleşim yeri yeni yerine taşınıyor. Yansıtıcılar mevkiinde 150 hektarlık alana kurulan yeni Yusufeli'nde hak sahipleri 13-14 Temmuz'da çekilecek kuralarla yeni evlerine kavuşacak.
13-14 itibariyle vatandaşlarımızın yerleri belli olduktan sonra orada bir becaiş süreci var. Ardından işte bu borçlandırmaların yapılandırması var.
Yeni Yusufeli'nde 2597 konut, hükümet konağı, okul, spor salonu ve 25 yataklı bir hastane yer alacak. Devam eden inşaat çalışmalarının yıl sonunda bitirilmesi hedefleniyor.